Sana sütlü kahve aldım. İstediğin gibi.
Sağ ol.
O adam bizi oyuna getirdi Canfeza. Ne büyük bir yılanmış. Nikahımız da onun tezgahı.
Fark eder mi?
Fark eder.
Sen kazandın.
Sabahtan beri bu yaşadıkların sana reva mı? Günah değil mi sana? Adam seni kullandı ya. Kullandı. Babana olan intikamı için seni kullandı. Ben senin kalbinin ne kadar kırık olduğunu göremiyorum mu zannediyorsun? İtiraf etmeliyim ki Mahir'in gelmeyeceğini biliyordum. Oyunu benim kazanacağımı da biliyordum. Kendimi o herif kadar aşağılık hissediyorum. Ama ben onun gibi yapmayacağım. Ben onun gibi olmayacağım.
Ne demek bu?
Şu demek, özgürsün. İstediğin yere gidebilir, istediğini yapabilirsin. Ben kötü bir adam değilim. Biliyorum, seninle iyi başlamadık. Hikayemizin başında evliliğimiz bir iş anlaşmasıydı. Ondan sonra bir hırsa dönüştü. Ve bu hırsla ben sana çok zarar verdim. Bundan dolayı çok üzgünüm ve senden çok özür dilerim. Sen olağanüstü bir kızsın. Herkes senin gibi bir eşi olsun ister. Benim eşim olmanı ben çok isterim. Tabii sen de istersen. Bu şartlar altında istemeyeceğini de biliyorum. Sana yeniden başlamayı teklif ediyorum.
Anlamadım.
Sana yeniden başlamayı teklif ediyorum. Yeniden tanışmayı. Seni gerçek Selim'le tanıştırmak istiyorum. Beni seveceğine inanıyorum. Bak ne yapalım biliyor musun? Babanı alalım. İstanbul'a gidelim. O sırada siz benim misafirim olun. Babanı tedavi ettirelim. Sonrasında birbirimizi tanıyalım. Biraz vakit geçirelim. Eğer sen dersen ki ben istemiyorum, el sıkışır ayrılırız. İstediğin zaman beni arayabilirsin. Her zaman senin yanına gelirim. Ya da dersin ki Selim, ben senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Sana yemin ediyorum ki bir daha senin karşına çıkmam. Ne dersin? Baştan tanışalım mı?
Ee yeter be, senin ayağını mı seyredeceğiz burada?
Abi ne yapayım ya? Ayağımın altı kaşındı. <laughs> Yola mı gideceğim ne? Mustafa abi sen de hemen parlıyorsun ha. Bu kadar gerilme.
Gerilmeyin mi? Kızım ölüyordu lan benim.
Ferman, ay bir çık git şuradan Allah hakkı için ya. Zaten canımız burnumuzda.
Tamam kızım ne kızıyorsunuz ya? Allah Allah. Kız cimcime. Görüyor musun bak baban nasıl gerdi. Sonra kabaklar hep benim başıma patlıyor.
Ya sabır.
Rahatsız olma Sıla. Geçmiş olsun Mustafa.
Abi biz çay kahve bir şeyler alalım.
Allah'ın verdiği canı Allah alır. Keşke herkes bunun farkında olsa. Neyse ki ecelin gelmemiş. Ben senin bu kadar zayıf iradeli olduğunu bilmezdim. Sen ölünce bu iş bitecek mi sandın? Ölen sade sen değilsin. Karnında taşıdığın soyumuzdur. Bir daha böyle bir işe kalkışmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Sıla'dan bunu hiç beklemezdim. Kızının bize hiçbir itimadı yoktur Mustafa.
Yapmış bir cahillik işte. Kimseyi zorda bırakmak istemedim dedi bana. E, duydu tabii Mahir'in halini, umudu kesti.
Zorda kalınacaksa kalınacak. Sıla'yı da torunumuzu da ortada koymayız. Biz bir söz verdik mi tutarız. Urfalı sözü.
Gördük bu sabah verdiğiniz sözü.
Sıla kızımız nasıl?
İyi iyi, bebek de iyi.
Çok şükür, sevindim.
Çay al dedim ben de. Ana içer misin?
Sıla yarın taburcu olunca bizim eve geleceksiniz.
Sebep?
Mahir yarın eve gelecek.
Nasıl olacak o iş? Bir kere daha mı inanalım size?
Kanım, adım, namusum üzerine söz veriyorum. Mahir eve gelecek. İster inan, ister inanma.
Afet Hanım, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Ya gelmezse?
O zaman cenazeme gelin.
Tövbe estağfurullah.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.